Havalar soğuduğundan beri, yani iki gün önce lastik basınçlarının düştüğünü fark ettim. Şu an mevsim normallerine getireceğim. Kapıda yazan değeri şişireceğim. Hatta bu sağ arka teker şu an yirmi dokuz P S I gösteren o lütfen beni şişir diye uyarı bile verdi. O yüzden siz de lastik basınçlarınızı kontrol edin. Yazdan çıktık, sonbahara girdik, artık kışa doğru ilerliyoruz. Normal değerlerde tutmaya özen gösterin. Şimdi lastikleri şişirdim. Ekran bu şekilde. Biraz hareket etmem gerekiyor diye düşünüyorum. Normal değerleri göstermesi için. Şu an şişirirken kafası karıştı gibi. Evet, sağ taraf düzeldi. Sağ ön de düzeldi. Evet, araç yürümeden son sonucu söylemiyor. Aslında bütün lastiklere otuz dört bastım. Evet, sol ön de düzeldi. Şu an otuz üç, otuz üç, otuz üç gibi bir şey oldu. Ben otuz dört bastım makinede. Bu şekilde e, havalar biraz daha soğuyacak zaten. Ben de cihazdan otuz dört bastım ama ilerleyen günlerde otuza mı düşer, yirmi dokuza mı bilmiyorum. Tekrar havalarını kontrol edeceğim.